Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Muffet kesmeye çalışacağız. Hop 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 hop. Önceki video Andine'le savaştığımız videoda Andine'le savaştığımızdan bu yana bir tane şey aldım. Ee, tava gibi bir silah aldım. Onun sayesinde böyle birkaç tane vuruyorum. on vuruyor. Yani ortalaması gibi bir şey on galiba, bilmiyorum. on atak diyordu yani. Ya basitmiş. Biraz zor aslında şeyle, tavayla oynaması ama idare ediyoruz bir şekilde. Basit dedikten sonra hasar yiyen ben. E, kötü son yaptığımız için arkadaşlar sürekli canavar öldürüyoruz ve level atlıyoruz. Bu yüzden canımız artıyor gittikçe. Andine'de mesela kırk küsur canım vardı. elli miydi, kırk mıydı? Bilmiyorum. O bu ne ya? İtemim yok galiba. Mandan. Aa pardon. Mandana ile benim alakam yoktu ki. Bandana bir zırh da işte. Benim şu an bir tane pişirme önlüğü gibi bir zırhım var. Muffet. Ya arkadaşlarım. Aa, ha ileri gidecekmişiz. Aslında İngilizce'de muffin cupcake demek. Evet evet ya, bu daha fazla zırh veriyordu. Muhtemelen yenemeyeceğiz arkadaşlar. Bir dahakine yemek alıp geleceğim. İsmi de Muffet arkadaşlar, karşımızdaki örümceğin. Yani Spider'la Muffet'ı yok. Muffin'le bilgisi var yani. Gördüğünüz gibi az önce cupcake falan saldırıları yaptı. Gördüğünüz gibi öldük. Birazcık yemek alıp falan tekrar deneyelim. Evet arkadaşlar, buradan ta Snowdin'e kadar gittim. Yani Karalta'nın Türkçesiyle. Aslında bir tane kayıkçı abi var. <laughs> O beni iş hızında götürdü getirdi. Şuradan kaydımızı alalım. Ha pardon, Snowdin değil ya. Şey, ee, şelalelere götürdü. Evet, şelalelerdeydi ya. Orada bir tane tospağaya benzeyen abi var ya. Hatta amca adam. Ölmeyi unutmuş ya. <laughs> O derece yaşlı bir tosbağa vardı. Oradan Crab Apple aldım. Sesini de açayım hatta.
Güzel, hepsini vurduk. Oha, yüz bir vurdu. Hepsini kritik en sonunda tutturunca öyle oldu. Bayağı iyi oldu yani. Arkadaşlar yine kazanamazsam gideceğim birazcık canavar öldürüp lev, e, lav, lavımı arttıracağım. Yani T P'mi, terör puanımı. Yani canım artmış olacak öyle de. altmış vurduk. altmış bir vurduk. Fena değil. Ah. Çok kötü oynuyorum. Bu arada bu önlük her tur bana artı bir can veriyor. Bir tane yemek yesek mi? Yok. O, ya toy knife, knife ne arkadaşlar ya. Yanlışlıkla neler yaptık görüyor musunuz? Tospa abi de bir şey satın almıyormuş. Şey sat, e, evet satın almıyormuş. Yani bir şey satamıyormuşuz ona. Tam resmi tutturduk, güzel. Aa, şu an alttaki canavara yenilmemek için her şey yapıyorum. Crab apple yiyeceğiz. Evet. Güzel, devam. Şöyle. Hop. Knife şimdi değiştirirsek boşa bir saldırı geçmiş gibi olacak. Aslında knife iyi ya. Tahta şey tavadan daha iyi gibi. Gibi yani arkadaşlar. Bird Pen'den. Direkt tek vuruşta tak. Fazla fazla vuruyoruz. Çünkü tavayla kırk da vurabilirsiniz, elli de vurabilirsiniz. Bu ne ya, bu merak gibi bir şey gelecekmiş. Hay. Bu ne ya? Hadi yarı canı aldık sayılır. Bizim de yarı canımız gitti ama. Ay yine geliyor bu ya. Hiç sevmiyorum bu bölümü arkadaşlar. Ölebiliriz şu an.
Ölmedik, çok güzel. Oh. Ölebilirdik ama. Çok hızlanmaya başladı artık örümcekler. Hop. Tek seferde. seksen vurduk yani en, en yüksek hasarımızı vurduk. Harabelerden bahsediyor. Ruins diyor yani. Harabeler de oyunun başında girdiğimiz yer. İlk Toriel'ın bizi karşıladığı yer. Flowey ile karşılaştığımız yer. Her şeyin olduğu yer. Karaltan'dan yani Snowdin'den bahsediyor. Sans'la ilk karşılaştığımız yer. Karlı alan. Devamını çeviremiyorum cümlenin. Sadece orada Snowdin dediğini anlıyorum. altı tane Crab Apple'ımız vardı. Bayağı az kaldı sanırım. Ya da bir tane falan. Zaten bir tane kalması da az. Bakalım ne kadar kalmış. İki tane var, tamam. Vuracağım ben yine. Muffet hadi bakalım. Undyne'e göre biraz daha uzun bir video olacak sanırım. Çünkü daha fazla canı var. Saldırıları bir tık daha zor. Bir daha ölürsem bir daha deneyeceğim. Çünkü yapacak bir şeyim yok. Şimdi yemek yiyeceğim. Bir arkadaşımın oyuna girdiğine dair şey vardı orada. Hasar yedim o yüzden. Öleceğim. Hayır. Son anda. Hadi tamam hadi. hadi. Ha, te telegraf gelmiş bir yerden. Nereden geldiğini okumadım. Küçük, spa küçük örümcekler her şeyi yetiştiriyor hemen. Enter'a şu an spamlıyorum. Çok uzun süredir saldır. Yok, aslında bir türlü saldıramıyoruz, evet. Aa, evet, büyük bir azım gücüyle yirmi iki bin vurduk, bayağı iyi. Yalnız, yalnız büyük bir azım gücü.
Muffet'ın hiçbir fight'ını izlemedim arkadaşlar. Sadece ismi, ismen biliyorum. Bir de saldırılarını biliyordum. Yani tabii sadece o çubukta sürekli ileri ileri geri kaydığımız örümceklerin geldiğini biliyordum. Diğerlerini hiç görmedim, bilmedim. Evet, bu da böyle kısa bir video oldu. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.